Merhaba dostlarım. Merhaba. Süpersiniz dostlar, süper. Fazla lafa gerek yok arkadaşlar. Burada başladım. Sebep bakın. Adamlar çok güzel bir çeşme yapmış ya. Yılların çeşmesi. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, buz gibi. Vallahi buz gibi arkadaşlar. Şimdi kayaya da bakın. Olay ne biliyor musunuz? Olay bu suyun geldiği yere biz gideceğiz. Yani işte bu orman bizi bekliyor dostlar. Şu orman bizi bekliyor. Bir gün bu orman bizi bekliyor. Evet dostlar, unutmayalım, çekiliş var. Def- Dedektör Hunter e, kanalında canlı yayın yapacak. Ayın on ikisi oluyor herhalde. Tam olarak e, net bilgim o olması lazım. üç tane, üç tane pinpointer veriyoruz. Unutmayın. Abone olmanız lazım. Like atmanız lazım. Ve Detector Hunter'ın e, videosunun linkini e, bu videonun altında atacağım. Oradan girin, varım yazmanız lazım. Evet, işte bu. Dostlar, bugün oradayız. Birazdan görüşürüz. Ben bir dalayım ormana. Orada güzel bir şey bulduğumda açarım dostlar. Yani burada şimdi direktörü çıkarıp da yolun ortasında olmaz. Devam. Görüşürüz. Abone olmayanlar abone olsun. Like atmayanlar like atsın dostlar. Hadi görüşürüz. Evet dostlar. İşte burası ya. Şuraya bakın. Şu taraftan geldim dostlar. Aynen gördüğünüz şu yoldan geldim bakın. Burada bir çatal var. Oradan gidiyor bakın su. Buradan geliyor su oraya. Buradan buraya akıyor. Bu tarafa gidiyor. Çatalın şu tarafını bakın, şu tarafı gördüğünüz gibi bir araştırmak istedim. Çantamı buraya koydum. Dedektörüm elimde. Çekicim elimde. Ve bismillah diyelim, hadi bakalım. İki derinlikte bir şey var diyor. Bakalım bakalım ne varmış. Merak ettik.
Arkadaşlar. Herhalde bu da bir alüminyum folyosuna benziyor yani. Ne olabilir ya? Ne olabilir? Ne olabilir? Bakayım bir. Şeyi nereye koydum ya? Hayret bir şey ya. Bir de pinpointer alalım. Yok. Bir şey yok abi. Ben devam ediyorum ya. Başlatma yani şimdi. Bazen bulamıyorum abi. Küçücük bir şey oluyor. Şöyle. Şuraya bakın. Görüyor musunuz mantarları? Bak bak.
<coughs> Hah. Bakın kayalar başladı. Görüyorsunuz. Kayacıklar başladı. Toprakta. Ara Allah ara bak. Kayalar başladı. Orada da var. Önce bu tarafa arayalım. Şöyle şuraya yukarıya doğru. Şöyle gidelim biz. Bakın. Şuradan aşağıya gelelim. Ne dersiniz? Çünkü kayalar burada daha çok. Bakın. Dev gibi kaya. Niye ötmüyor biliyor musunuz? Metal kapalı bakın. Hah, gördünüz. Yanlış diyor. Herhalde kumda. Ha tamam bakın. Aha, alüminyum folyo. Ne ötüyor bu ya? Orada da vardı alüminyum folyo. Çöp diyor bakın. Çöp sesinden anlayacaksınız biraz daha. Sapıttı bu iyicene şimdi. Bir saniye. Kapat. Aç. Aman. Heh, kendine geldin. Çöp diyor. Allah. Burada ilginç bir olay var.
Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Allah Allah, çok ilginç ses duydum ha. Millet, acayip ilginç bir ses duydum. Bak bak bak. Bak. Burada da ötüyor. Bak. Üç çizgi derinde diyor. Bak. Üç çizgi derinde diyor. Uf, bakalım. Bakalım bakalım. Ne var burada? Şunu bir atalım. Zaten bir bak ya. Her taraf kasa gibi ya. Uf, bir bakalım bakalım. Bir daha öttüreyim. Bakın. Kapattık mı? Kapatmışız. Bir daha bakalım. Tam neredeydi? Bak buralarda var diyor abi. Demek ki biz de o zaman şuradan şu şekilde bakın. Yığma yine. Ey yığma. İnşallah çekiyordur. Bir saniye. Bekleyin. İnşallah çekiyordur. Evet. İşte burası dostlar. Yığma. Hadi bakalım. Nerede ya?
Nereye koydum ben onu ya? Arkadaşlar. Elimde daha benim yeni tornavidam yok muydu ya? E vardı. Orada aşağıda unuttuk. Olsun bakalım. Bakın nasıl, nasıl kırılıyor. Ah, eldiven giymedik ya. Eldiven giy ya. Eldiven giy ya. Acemi acemi iş yapma. Sakin. Etrafa da bakın. Aman aman aman. Evet dostlar. Sizleri seviyorum dostlar. Evet. Hiçbir zaman aşağıdan açmayın. Düşecekse de tepenize düşmesin yani. Bu kayayı buradan kaldırmak lazım. Şunu. Bak. Gördün mü? Son harcı gibi bir şey ya. Gördünüz mü? Bakın açtık ha. Ben size söyleyeyim, açtık. Bakın. Bakın açtık biz burayı. Sıkışan taşı çektik herhalde. Bakın dostlar. Bakın bakın bakın. Ne var ki burada ya? Bu da geldi. Bakın daha çok rahatladı. Hah. Şimdi bak. Şimdi açtık herhalde.
Boah. Ne kadar zormuş. Bu kaya kapak abi bu. Dostlar. Kapak. Ben size söyleyeyim. Allah Allah. İlginç ilginç sesler. Bakın abi. Böyle devam ediyor bu. Neyse. Nasıl bir kapak yaptılarsa. Şuna bak ya. Bak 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 işte bak. Görüyor musun? Bak bak bak. Bunlarla sıkıştırmış burayı bu. Bak. Gördün mü küçük taşları? Onlarla sıkıştırmış burayı bu. Bak şimdi. Rahatladı gördün. Bak açıldı. Açıldı vallahi. Vallahi açıldı. İşte bu. İşte bu. Görüyorsunuz mu kasayı? Ha? Olaya bakın. Alın size kapak. Alın size kapak. Adam kapağı yapmış. Bak. Kapak. Up, oh. Bak bak bak. Bak bak bak. Benim gördüğümü siz gördünüz yüzde yüz. Ben şu an çok sakince size neyin bulduğumu yakından bir çekeyim. Bakın. Dostlar. Yeah! İnanmıyorum dostlar. Yeah!
Bakın işte. Bakın. İşte. Gördünüz mü? Kasaya bakın. İçeriye doğru gidiyor. Bakın. Bir saniye. Kafama takayım. Bakın dostlar. Bakın. Resmen altın. Bakın. Bakın. Wow. Jawohl. Ya dostlar işte bu ya. Vallahi billahi şuna bakın dostlar. Şoktayım yani. Abi. Bir. Ba. Aa, bakın. Altın sikke. Vay vay vay. Vay vay vay. Oha. Bak. Bak. Şuna bak. Yeah. Bak dostum bak. Bak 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 bak. Neler çıkıyor neler. Allah Allah. Altın, altın, altın. Altın, altın. Altıncıklara bakın altıncıklara. Nasıl sevineceğini bilemiyorsunuz dostlar. Nasıl sevineceğini bilemiyorsunuz. Şuna bakın. Hafiften siyahlamış. Hafiften. Oo. Bak bak bak. Masmavi bir şey çıktı dostlar. Bak. Vay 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 vay. Ya oluyor. Bu ne dostlar? Yeah. Vallahi siz de sevinin dostlar. Böyle bir şey yok. Benim adıma siz de sevinin. Vallahi elim ayağım titredi. Şuna bak ya. Şuna bak abi. Ya. Abi.
Allah Allah. Allah Allah. Bu ne? Vay vay vay, taşın altındaymış. Vay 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 şunu. Vay. Ne kadar kalın la. Abi. Allah Allah. Allah Allah. Oh, şuna bak. Vay. Ya bak. Ha, şuna bak abi. Vay. Bu ne ya? Bu ne abi ya? Allah Allah. Allah Allah. Şuna abi şuna bak ya. Ah. Vay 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 vay. Nasıl siyahlaşmış gördünüz mü? Bu mu yani? Bu mu yani? Allah Allah. Arkadaşlar her seferinde aynısı oluyor. Bunları mı aldı ya? Bunları almamıştır ya. Şöyle biraz daha çekelim. Belki de bunları aldı algıladı anlam. Yani. Kusura bakmayın. <coughs> Evet. Allah Allah. Bir daha bakalım. Bakalım. Aman ha.
Bakın arkadaşlar. Adam böyle bildiğin yema kasa yapmış ya. Yani arkadaşlar olay bu. Olay bu. Olay bu. Olay bu. Şunu. Arkadaşlar Allah aşkınıza. Arkadaşlar şuraya bakın. İçeriye doğru bakın. Görüyorsunuz değil mi? Elim nasıl giriyor. Buradan da sikkeler çıktı zaten. Yani abi şu beni delirtti ya. Usta. Usta şuna bak usta. Usta şuna bak usta. Abi şunlara bak. Şunlara bak abi. Şunlara bak. Dostum. Bakın şuna bak. Şunlara bak. Bak. Bak dostum. Tek kelimeyle. Tek kelimeyle. Diyecek hiçbir lafım yok dostlar. Bakın göstermedi göstermedi demeyin. Bakın. Bizim saklımız gizlimiz yoktur. Şöyle koyak. Allah'ım ya Rabbim. İşte bu dostlar, işte bu. İşte bu dostlar, işte bu. Elimizin avucumuza bak. Ama değdi dostlar, değdi. Şurada, şurada nereden baksanız güzel bir çorba var aslında şu şu. Kalem burada bitiyor. Vay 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 vay.
Yeah, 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 yeah. Evet dostlar, Treasure Hunter. Bence yine elimden geleni yaptım ama süper oldu moruk. Bunlar süper dostlar. Sizleri seviyorum. Saygılar, sevgiler. Şöyle bitirelim. Abone olmayanlar abone olsun. Like atmayanlar like atsın dostlar. Büyüyelim. Büyüyelim dostlar. Çekilişi unutmayın. Sizleri seviyorum. Saygılar, sevgiler. Treasure Hunter.